Selam, uzun zamandır bugün ne yedim videosu iftar çekmek istiyordum. Ama bir türlü uygun şartları sağlayamadım. Gerek ev durumları, gerek başka durumlar. Fırsatı bulduğum anda da çektim. Çorbayı çok sevmiyorum ama hiç sıvı tüketmediğim için, tüketmem gerektiği için yarım kase içtim. Limonata, turşu, lahana sarması. Lahana sarmasına aşığım bu arada. Sarmanın her çeşidini seviyorum. Et sote, iki dilim pide. Yanında teyzemin yaptığı mükemmel pirinç pilavı. Yanında nohut yemeği. Pilavla beraber de et kavurması yedim. Teyzemin yaptığı yemekler çok lezzetlidir. Özellikle fırında yaptığı şeylere ben bayılıyorum. Bu da patatesi. Daha sonra yine patlıcan. Patlıcan yemeklerini de çok seviyorum. Başta hurmayla açmayı unutmuşum orucumu. O yüzden sonda yiyorum ben. Yemeği biraz kaçırdığım için tatlımı da çayla yemek istedim. Lokma tatlısı, baklava. Baklava çok hafifti aslında. Birkaç tane daha yerdim ama kendimi tuttum. Daha sonra çikolata, üzümlü şeker. Tabii bunların yanında çay da içiyorum ama çayı genelde çekmeyi unutuyorum. Ve ayakta atıştırmalık olarak da böyle bir çikolata daha.